Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 49 günde TYT Türkçe kampında geldik 30. güne. Bismillah, artık 31, 32 ve paragraf başlıyor. Paragrafa merhaba demeden cümlede anlamın çok önemli soru tarzları var. Onları bitirelim. Haydi başlayalım. Evet, soru tarzımız geldi. 30. günde yine çok önemli soru tarzlarıyla ilgili çok önemli detaylar var. Onları bir görelim, sonra soru tarzlarımızı görelim. Şimdi betimleyici öge istenirse arkadaşlar, soruda betimleyici öge kastediliyorsa burada vurgunun sıfat olduğunu unutmayın lütfen, olur mu? Betimleyici ögeden kastımız sıfat, sıfat, sıfat. Cepte kalsın, çok çok değerli. İyi, kötü, güzel, hırslı, çalışkan, istekli vesaire onlarca niteleyici ifade aklınıza gelmeli betimleme dendiği zaman. Parça verip de anlatılan kişinin seçenektekilerle ilişkilendirilemeyeceği sorusundaysa seçeneklere göz atıp parçaya geçmek soruyu hızlı çözdürür. Yani bize bir kişi anlatıyor ÖSYM ve diyor ki hangisiyle ilişkilendirilemez bu kişi? Aşağıdakilerin hangisiyle ilişkilendirilemez? Önce seçeneklere bakıp sonra kişiyi tanımak çok daha mantıklı. Hatta kişiyi tanımaya bile çoğu zaman gerek duymayacaksınız. Şıklar arasındaki ilişkiden bile en olumsuz ifadenin doğru cevaba bizi götürdüğünü, hatta tek olumsuz ifadenin doğru cevaba bizi götürdüğünü göreceksiniz. Bir kişi tasviri yaparsa ÖSYM, unutmayın o mükemmel kişidir. Yani çok kitap okur, tiyatroya gider, işte arkadaş çevresi vardır, sosyaldir vesaire vesaire. Yani ÖSYM'nin aslında canlandırdığı kişi kendini gerçekleştirmiş kişidir, örnek kişidir. Yani olası bir karakter sorusunda her şeyin mükemmel olması zorunluluğunu unutmayın. Şıklar arasında en olumsuz seçmeniz bile doğru cevaba sizi götürebilir. Şimdi bunlar önemli ama gelin soru tarzını görelim. Hocam bu bilgiler tamam, cümlede anlam için çok çok önemli, çok çok değerli. Ama soru tarzı nasıl geliyor? Hadi gelin açalım soru bankamızı. Evet, geldik arkadaşlar 30. günde cümlede anlam 11, 11. soru tarzı, bu inanılmaz bir şey. Hemen başlıyoruz, sorumuz neydi? Konu altında konuşmuştuk az önce. Betimleyici ögelere hangisinde yer verilmemiştir? Bakın, betimleyici ögeler diyor. Yani aslında birden fazla olmak zorunda ve yoğun olmalı. Yoğun yoğun, bunu hissetmelisin. Şimdi hemen başlayalım. Nemli, çok soğuk ve koyu lacivert gecede Bismillah bitti hocam. Bismillah bitti. Vesaire denizinin bütün kıyıları boyunca karayı denizden ayıran bütün cephelere iki doğa gücünün yüzyıllardan beri süregelen amansız savaşı. Anlattı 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 bilmem ne savaşı. Anlattı anlattı bilmem ne gecede. Artık geç abi, geç okuma. Yani burada betimleme olduğunu görmemek için hiç okumamak lazım soruyu. Net cümleyi okumamak lazım. Betimleme gözümüze adeta batmış. Devam, 2 numara. Kara denizin saldırılarına karşı koyuyor. Deniz ise hırçın, beyaz köpüklü dalgalarıyla bıkıp usanmadan saldırıyor. Karayı hırpalıyor. Şimdi bakıyorsun aslında hırçın, beyaz köpüklü vesaire birden fazla vurgu yine dikkat çekiyor arkadaşlar. Yoğun olmalı, yoğun yoğun. Gecenin koyu karanlığında bakın, koyu karanlık, denizin gürleyen dalgaları gitti. Birden fazla gördün ve geçtin. Devam. 4 numara, balıkçı havanın düzelmesini ve dalgaların durulmasını bekliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yani doğru cevap kesinlikle Denizli, bitti. 5. Nihayet sabah yaklaşıyor. Karanlıklar dağılmaya, ortalık ağarmaya ve kuduran denizin kıyıları, kuduran deniz çok net.
Döven köpüklü dalgaları falan filan artık devam etme. Her taraf betimlemeyle yoğrulmuş, doğru cevap kesinlikle D seçeneği olacak. İşte ispatı. Şimdi yoğun bir sıfat ağırlığı bekliyoruz. Yani bir tane orada kırmızı kedi dedi diye hemen pat onu elememelisin. Orada mavi bilmem ne hemen elememelisin. Bütün mesele bu. Mesela bu soruya bakalım. Tam bir sınav formatı sorusudur arkadaşlar buradaki örnek sorular. Betimleyici ögelere yer verilmiştir. Şimdi avlunun ötesinde berisinde başı önünde ot yiyen manda ve sığır gölgeleri bitti. Nasıl manda ve sığır vesaire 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 sıfatlar havada uçtu. Kafa kafaya çarpıştığım bir küçük eşek, bir küçük. Her taraf sıfat. Geç. 2. 2 evet. 2 2 diyemedim. 2. Yer yer yıkılmış eskice bir duvarın üstünde. Nasıl duvar? Yer yer yıkılmış eskice bir duvar. Abi bu kadar net olabilir. Bir sıfat ancak gözümüze bu kadar batırılabilir. Çok net. Devam. Yoldaşa gök gürler gibi havlayan bir beyaz köpek görünüyordu. Geç. Birden fazla betimleyici öge. 3. Gıcırdaya gıcırdaya çıkılan tahta merdivenler. Tahta merdiven nasıl merdiven? Gıcırdaya gıcırdaya çıkılan tahta merdiven hatta değil mi? Beni önü açık, üstü kapalı ve eski bir sofaya götürdü. Yani Bismillahirrahmanirrahim abi, burada her tarafta şey değil mi Allah aşkına, sıfatlar yer almıyor mu? 4 numara. Bu geniş boşluğa vardığımda anca fark edebildiğim kol ve bacaklarımda soğuktan oluşan donma hissine hayret ettim. Bir tane genişi görebilirsin, devamı yok. Betimleyici ögeler yok. Bir tane yer vermiş sadece. Çat çat ses çıkararak harlanan ateşin nasıl ateş? Çat çat ses çıkararak harlanan ateş. Tüm sofaya yaydığı sıcak aydınlık. Dans eden iç içe kol kola girmiş yalazların diye devam ediyor. Artık okumaya gerek yok. Biz devam etmiyoruz. O devam etse de doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Bakın birden fazla yoğun bir betimleme istiyoruz. Burada da benzer şey olabilir. Yer verilmemiştir diyor. Bakalım. Saka kuşu çevresini kuşatan mat siyaha gark olmuş küçük gözlerini. Bitti. Mat siyaha gark olmuş küçük göz. Sıfatın piridir, padişahıdır, ana vatanıdır bu cümleler adeta. Devam. Gözlerini bize dikip parlak ve keskin yanan gözleriyle her taraf sıfat, Allah aşkına geç. Allah aşkına geç, dayanamayacağız. 2 numara. Başının ön tarafı alev kırmızısı. Alev kırmızısı diyor bu adam, daha ne desin? Renkle boyanmış ince yüzüne ince yüz abi geç, birden fazla. 3 numara. Gagası keskin soru. Bitti. Başını nakşeden siyah ve kırmızı benekler. Bitti. Her taraf sıfatlarla kaynıyor. 4 numara. Saka kuşu bana onun yaşam alanına girmememiz, onu rahatsız etmememiz ve doğal dengenin işleyişine saygı duymamız gerektiğini hatırlattı. Bir problem göremiyoruz. Kızgın, berrak gözleriyle ve şiddetli kavramasıyla havada uçuyor sıfatlar. Yani sıfatlar bize göz kırpmamalı. Edirne'yi niye işaretliyorsun? Göz kırpmamalı, adeta gözümüze batmalı, gözümüze girmeli hocam. O zaman uzattık. Bugün güzel bir soru tarzı gördük. Bugünün ikinci soru tarzı var mı bakıyorum kitaba? Var. Hemen şimdi geçelim bugünün ikinci soru tarzına. Bakın bu çok önemliydi. Çok güzel sorular gördük. Yani bir tane sıfat var diye betimleyici ögeler. Hayır abi, birden fazla olması şart, zorunlu. Şey gibi bu. Sayısal verilere yer verilmiştir gibi. Mesela adam 1980 yılında doğdum diyor. Sayısal verilere yer verilmiştir kabul edemeyiz. Birden fazla sayısal veri olmak zorunda.
Benzetmelerden yararlanılmıştır. Birden fazla olmak zorunda. Bunu unutmayın. Hadi gidelim günün ikinci soru tarzına. Geldik bir diğer soru tarzımıza. Bu cümlede söz edilen öykücü aşağıdaki hangisini nitelendirilemez? Hatırlayın konu anlatımını bugünkü soru tarzı anlatımını diyelim daha doğru ifadeyle, konumuzu zaten bitirdik. Soru tarzı anlatımında ikinci vurguydu bu, hatırlayacaksınız. Şimdi hangisiyle nitelendirilemez diyor. Bu olumsuz soru köküdür. Doğal olarak ben şıklarla başlamak zorundayım. Hocam ben burayı okusam, yazarı şairi güzelce tanısam eyvallah ama zaman kaybediyorsun. Bak şimdi nasıl hızlı çözüyoruz. Hemen bakalım. Öykülerini mesaj vermek için yazan, mesaj vermek, sanatıyla kendisini kabul ettiren, kabul ettirmek, gözlem yapan, gözlem, anlatımda farklı ögelerden yararlanan, farklı öge, özgünlüğü yakalayan, özgün, bitti. 10 saniye sürmez. Şu yaptığım şey 10 saniye sürmez. Yani seri bir şekilde tık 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 seçmeniz anahtar kelimeleri yeterli. Şimdi hemen gidelim isterseniz tak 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 bunları bulmaya. Hemen nasıl saniyesinde çözüyoruz görün. Daha önce yayınlanan kitaplarıyla edebiyat dünyasının beğenisini kazanan, kabul ettiren, devam, kendi sesini, ops özgünlük çizgisine oturtan usta öykücü, yapıtlarında kendine özgü, akıcı, şiirli, esprilerle dolu bir dil kullanıyor, yakından tanıdığı, iyi bildiği çevrelerin hikayelerini, yani gözlem yaptığını anlatıyor. Ve tabii ki şiirli, akıcı, espri falan farklı ögeler var, doğru cevap Adana'dır. Bu soru bir dakikanın altına hayli hayli iner. Ama ben öncelikle metinle başlasaydım. Kişiyi tanımaya çalışacaktım, yarım yamalak tanıyacaktım, hatırlayamayacaktım, Adana Bursa için bir daha dönecektim. Tam bir hikaye. 2-3 dakikada çözdükten sonra hiçbir sorunun çözümünün bir manası kalmaz. Soru ne kadar zor olursa olsun bir dakikanın altına her soru inebilir, iner. %100 içiniz rahat olsun. Mesela hangisini nitelendirilemez? Hocam ya sen iyi güzel alıştın, böyle gidiyorsun, yıllardır çözüyorsun. Yani ben böyle tak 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 bulduğunu görüyorum. Buradan aldığını ve saniyesinde cevaba gittiğini görüyorum. Çıkmış sorulara baktığım zaman da saniyesinde uyguluyorum bu taktikleri ama ya hocam tek başıma kaldığımda, şimdi beraber bakarken güzel de tek başıma kaldığımda bir zorlanıyorum ya. Haklı olarak bir zorlanıyorum. Böyle hemen tak tak şıklar aklımda kalmıyor, birkaç tanesini unutuyorum. O zaman anahtar kelime avı yapmalısın. Ya bu soruda mesela diyelim ki metinle başlıyorsunuz. Hemen gelin isterseniz beraber bakalım. Bizler bakın böyle gitsek, bu rezalet bir gidiştir ama onu söyleyeyim. Yeryüzünün en kötü soru çözümüdür bu. Metinle başlamak her zaman rezalettir. Bizler çünkü hiçbir şey bilmiyoruz. Bomboş okuyacağım ben şimdi, anlamaya çalışacağım. Bizler alışılan bakış ve yargılardan sıyrılmış. Ne diyeyim şimdi ben buna yani? Bugünün ve dünün edebiyat ürünlerine eğilmesini öğrenmiş. Yani geçmişi bilen falan, işte alışılmış bakılmış, biraz daha böyle yenilikçi falan bu çıkabilir. Çünkü alışılmışın dışına çıktığına göre yenilikçi bu adam. Bununla kalmayıp yarının yeni şiirini de bak yorumlamaya çalışıyorum. Tamam çok güzel gidiyoruz, harika gidiyoruz ama yorumlamaya çalışıyoruz. Bu yorumları aklımızda tutacağız bir de devam edelim. Bununla kalmayıp yarının yeni şiirini de oluşturabilecek, güzel eyvallah, eleştirel güçlerle donatılmış bir yenilikçi grubuz. Şimdi Gelecek için çalışan, evet bunu söyleyebiliriz. Yarının yeni şiiri derken bu çıkıyor. Yenilikten yana olan, evet yenilikçi grubuz. Başta da zaten söyledi. Alışılmışın dışında bir bakış değil mi? Alışılan bakış ve yargılardan sıyrılmış ifadesi bunu söylüyor zaten B seçeneğini. Geçmişten yararlanmasını bilen, evet bugünün ve dünün edebiyat ürünlerine güzel. Eleştirel davranmayan demiş, hayır eleştirel güçlerle demiş, doğru cevap Denizli olacak. Mevcutla yetinmeyen, evet yenilikçiysek elimizdekilerle yetinmiyoruz. Yenilere ihtiyaç duyuyoruz demektir. Şimdi bu da ikinci çözüş yolu. Yani ister metinle başla, anahtar kelimeleri alıp yürümeye çalış. İstersen hocam ben anahtar kelimelerle aşağıdan şıklardan başlayacağım. Hangisi hoşuna giderse. Bence bu yöntem biraz daha vakit kaybettirir. Yani önce metinle başlama yöntemi zaman kaybıdır. O yüzden taktik çok iyidir. Önce seçeneklerle başlamak. Gelin ben burada yine seçeneklerle başlayayım. Hele ki böyle kısayken hiç kaçırmayın. Hangisine nitelendirilemez? Biçem, yani üslup, yansıtma, anlatım, nesnellik, yaşanmışlık. Tolstoy'un sanat, insanın bir zaman duymuş olduğu bir duyguyu kendinde canlandırdıktan sonra aynı duyguyu başkalarının da duyabilmesi için, ha tamamdır, yani yansıtmadan bahsediyor, yaşanmışlıktan bahsediyor değil mi? Devam için hareket, çizgi, renk, ses ya da sözcüklerle belirlenmiş biçimler aracılığı, biçim dedi, biçeme yakın bir ifade, renk, ses vesaire diyor. Yani üslup da burada aslında vurgulanıyor. Baştan sona anlattığı şey anlatım değil mi? Renk, çizgi bilmem ne nasıl anlattığı değil mi? Evet ama nesnellik nerede? Yok hocam. Soru böyle çözülmeli. Soru taktikle çözülmeli. Bütün mesele taktik bilmek dedik. 2019 yılında bu kanalı kurduğumuzdan bu yana bütün mesele soruyu nasıl çözeceğinizi bilmek. Yoksa bu soruyu herkes çözer. Bu soru basit bir soru. Bu soru anlaşılır bir soru. Bu soru net bir soru, sıkıntısız bir soru. Sınavda gelen sorular da şüphesiz ki çözülebilecek düzeyde. Fakat zamanla yarışıyoruz. Zaman tutmalıyız, süre tutmalıyız demiştim. Ağustos ayı süre sorununu çözdüğümüz ay olmalı. %100 çözdüğümüz ay olmalı. Süre sorununu çözmemiz en fazla bir haftamızı alır hocam. Bütün seneye yayıp da alan Allah'ım hala hocam Mart, Nisan geldi ben çöz. Hayır abi, böyle bir şey yok. Demek ki bir yerde yanlış yapıyorsun. Bir yerde bir yanlış var. Bu süre sorunu böyle sınav anına kadar sürecek rezalet bir süreç değil. Süre sorunu şudur. Kaç dakikada kaç soru çözebiliyorsun? Zamanı nasıl yönetebiliyorsun? Aslında en temel çatıda bu var. Yani ben gün içerisinde bile zamanı nasıl kullanıyorum? Bütün mesele bu. Sen önce gün içerisindeki zamanı nasıl kullandığına bir bakmalısın. Bu senin iki gününü alır hocam. Bir gün kalkarsın dersin ki ulan ben kaçta kalkıyorum, ne yapıyorum, neler yapıyorum, nelere vakit ayırıyorum. Önce bir gün adam akıllı bir tespit. İkinci günde bunlardan yapacağın kısmalar, tasarruflar vesaireler. İki günde günlük hayatındaki süre sorununu çözdük mü? Çözdük hocam, bitti. Kesinlikle, kesin iki gün bile fazla. İlk gün kalkarsın dersin ki kardeşim ben çok geç kalkıyorum. Ben şu saatte kalkarsam 4-5 saat daha fazla çalışabilirim. Bitti, sorunu çözdün hocam. Önce günlük hayattaki süre sorununu çözmen lazım. Sonra İkinci, üçüncü, dördüncü günün sonunda artık sorulara bunu yansıtmalısın. Ben kaç saat çözüyorum, kaç saat çalışıyorum daha doğrusu, kaç soru çözebiliyorum. Bakın soru sayısı önemli. Çok basit geliyor belki size ya da gereksiz geliyor olabilir hocam. Şimdi yani 300 soru çözsek ne? Emin olun ne kadar çok çözerseniz, ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar yükseliyorsunuz, o kadar uçuyorsunuz, o kadar hızlı çözüyorsunuz. Sınavda süreyi yetiştirmek isteyen bir öğrencinin çözeceği soru sayısını 2'ye, 3'e, 5'e katlaması lazım ki soruyu görür görmez benden bunu istiyor. Evet başlayacağım bu.
Yinelemelere yer verilmiştir. Ulan neydi neydi neydi? Ha tekrar. 30 saniye gitti. Böyle soru çözülür mü? Yinelemeler hemen nerede nerede? Burada tamam. Sıfatlar tamam burada. Niteleyici öge tamam. İsimden önce gelmiş, fiilden önce gelmiş zarftır. Hop tamam fiile gel. Bu abi. Fiilin işte diyor ki mesela soruda aşağıdaki hangisinde fiili zaman bakımından sınırlandıran, eylemi zaman bakımından sınırlandıran bir sözcük vardır. Ulan neydi neydi neydi? Ha zarf zarf. 15 saniye gitti çöp. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir soru yok. Böyle bir soru çözümü yok. Bu tam bir rezalet. Eylemi zaman bakımından tamam zaman zarfı tık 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 Denizli pat bu. Soru böyle çözülmeli. Yani soruyu gördün hemen aramaya başlamalısın. Soruyu anlamak gibi bir zaman kaybı yapmamalıyız. En büyük problemimiz bu. Ya bakıyorum adam düşünüyor soruyu. Her gün, her dakika düşünüyor lan neydi neydi bu ne? Bitti o soru, öldü. Soru düşünmek diye bir şey olmamalı. Hadi Temmuz'dasın, Ağustos'tasın. Hadi bismillah yavaş yavaş ilerliyorsun. Sıkıntı değil, sorun değil. Hocam iyice oturtacağız eyvallah. Zaten onun için bu kampı yapıyoruz. Temmuz, Ağustos, Eylül'ün belki ilk 1-2 haftası bu sorunu aşma haftası olmalı. Hele ki 49 kampından sonra sıfırdan dil bilgisi kampını başlatacağız. Haberiniz olsun. Sıfırdan dil bilgisi kitabımız hazırlansa. O kamptan sonra artık yani soru tanımama, soruya yabancılama gibi bir durum olamaz. Düşünsenize sıfırdan alacağız dil bilgisine bütün soruları göreceğiz ve sen hala ulan bu neyi söylüyordu ya? Yani hangisi aldığı işte hangisinde diyor farklı türde bir çekim eki vardır diyor. Farklı türde çekim eki ne hocam diyor. Çekim eki çekim ekidir. Oysa biz içli keko diye bunu içli kek diye keko kısmı da vardı da o gitti gerçi. Olumsuz keki gitti. Keko diye anlatıyordum ben yıllar önce. İçli kek diye bir şeyden bahsettik. İçli isme gelenlerdi. İyelik, çokluk vesaire. Kek kısmı ise fiile gelenlerdi. Kip, ek eylem, kişi vesaire. O zaman farklı türde çekim eki diyorsa isme gelenler, fiile gelen, hepsi isme gelmiş, biri fiile gelmiş. Cevap Adana abi bu. Cevap Adana, ben şimdiden söyleyeyim. Doğal olarak senden ricam şu hocam. Soru tarzı çalış, bol bol soru çöz. Bütün meselemiz bu. Uzattın hocam. Bir sonraki günde görüşeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayınız. Kanalımız hızla 2 milyona gidiyor. 2 milyonda neler yapacağımızı, daha doğrusu ne yapacağımı, çok önemli bir adım var 2 milyonda. Onu da yakın zamanda duyuracağım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.